Hoş geldiniz dostlar. Ee, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz fonksiyonlardan. Şimdi sıradaki fonksiyonumuz doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Şu şekildeki fonksiyonlarımız olacak. Fx eşittir ax artı b şeklinde olacak. Yani bize analitik geometriden hatırladığımız şekilde ya da göreceğiniz şekilde bana bir doğru vermesi lazım. Şimdi bu doğruda şunu bileceğim. Doğrunun mantığı şudur. Şu noktadaki eğim şu noktadaki eğime eşit olacak. Biz bunu çok fazla kullanacağız doğrusal fonksiyonlarda. Nasıl yani? Şimdi bir tane örnekle başlayalım. Örneğimiz şuymuş. Diyor ki fx doğrusal. Fx doğrusal fonksiyonmuş. F'in üçteki değeri dörtmüş. F'in dörtteki değeri de üçmüş. Bana f'in birdeki değerini soruyor. Şimdi burada şöyle yapacağız. İçerisi ne kadar değişmiş? İçeriye bakıyorum. İçerisi bir artmış arkadaşlar. Dışarıya bakıyorum. Dışarısı bir azalmış. Ama o zaman içerisi bir arttığı zaman dışarısı sürekli bir azalacak. Doğrusal fonksiyonun özelliği bu. Çünkü değişim miktarı aynı demiştim. Yani her bir arttığında sonuç bir azalacakmış. O zaman ben f ikiyi bulsam f ikinin değeri bunların arasındaki değişim farkı bir olduğuna göre o zaman buradaki değişim farkında bir olması lazım. Yani beş. Aynısını f bir için de uyguladığım zaman bu sefer burada elde edeceğim sonuç altı olacak. Bu bir yöntem. İkinci yöntem de şöyle. Ben şunu biliyorum. Fx'in benim doğrusal bir fonksiyonsa o zaman ax artı b şeklinde bir görsel olması lazım. Şöyle ikinci yol diyelim. O zaman f üçün değerini bir yazalım. F üçün değeri x yerine üç yazacağım. Yani üç a artı b. Bu neye eşitmiş? Bakıyorum soruda vermiş. dörde eşit. F dördün değerine bakalım. F dört eşittir. Bu sefer dört a artı b eşitmiş üçe. Şimdi buradan şu kısmı inceleyeceğiz. B'yi yok edelim. B'yi yok etmek için ne yapmam lazım? Şu aşağıya bir daha yazayım. Eşittir dört. dört a artı b eşittir üç. B'yi yok etmek için ne yapacağım? B'yi yok etmek için yukarıya eksiyle çarpmam lazım. Yukarıya eksiyle çarparsam ne oluyor? Yukarıya eksiyle çarparsam şunu elde edeceğim.
Eksi üç a eksi b eşittir eksi dörde. Aşağısı da dört a artı b eşitmiş üçe. Taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığım zaman a buradan eksi bir geldi. A eksi bir ise şu denklem değerine koyalım. Yani eksi üç artı b eşitmiş dörde ve buradan b'nin yedi gelmesi lazım. O zaman benim fx'im şu şekildeymiş. Fx eşittir eksi x artı yediymiş. Bulduk. Çok güzel. Bana neyi soruyordu? biri soruyordu. E yerine koyalım. F bir eşittir eksi bir artı yediden altı geldi. Bu da benim ikinci yöntemim arkadaşlar. Şimdi bence ilk anlattığım teknik daha rahat, daha kolay. O yüzden onu uygulamanızı tavsiye ederim eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız. Aynısından bir tane daha var. Onu da çözelim. Yine bir örnek. Demiş ki f birin değeri f bir eşittir eksi dörde, f üç eşitmiş üçe. Tabi burada f doğrusal bir fonksiyon. Şimdi bana neyi sormuş? Bana f eksi birin değerini sormuş. Ne yapmıştım? Tekrar bir hatırlayayım. İçerisi iki artmış. İçerisi iki arttığında dışarısı yedi artmış. Buna dikkat edeceğim. O zaman f birden iki birim aşağı gidersem ne olacak? F eksi bir olacak. Ya buradaki değişim yedi idi. O zaman buradan yedi indiğim zaman eksi on bir gelecek. Yani sonucum eksi on birmiş. Doğrusalda her zaman değişim miktarı eşit oluyor arkadaşlar. Bu sefer biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Bir sonraki derste birebir fonksiyon, örten fonksiyonu inceleyeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.